Ali Şuuri İlköğretim Okulu öğrencileri başlatılan kampanya kapsamında topladıkları pet şişe kapaklarını Türkiye Sakatlar Derneği Balıkesir Şubesi'ne götürerek Dernek Başkanı Orkun Dökmen'e teslim ettiler. Topladıkları kapakları sınıf öğretmenleri Cemile Çakır, Okul Müdürü Muzaffer Şahin'le birlikte Türkiye Sakatlar Derneği Balıkesir Şubesi'ne teslim eden Ali Şuuri İlköğretim Okulu öğrencileri topladıkları kapaklar sayesinde engellilere tekerlekli sandalye alınmasını sağlayacaklarından dolayı çok mutlu olduklarını dile getirdiler. Ali Şuuri İlköğretim Okulu sınıf öğretmeni Cemile Çakır, Okul Müdürü Muzaffer Çakır ve öğrencilerle Türkiye Sakatlar Derneği Balıkesir Şube Başkanı Orkun Dökmen konuya ilişkin haberci Ertan İnal'a açıklamalarda bulundular.
Mavi kapakları engelliler için topluyoruz. Engelliler bu kapaklarla araba sahibi oluyorlar. Engelli araba sahibi oluyorlar. Aynı zamanda da çöpler, yani çöpler demeyeyim, atıklar prese girdiğinde bu kapaklarla daha zor giriyor ama kapaklar çıktığında daha kolay preslenebiliyorlar. Biz de bu yüzden bu mavi kapakları topluyoruz.
Geçen yıl Balıkesir ikincisi olduk atık pilde. Yine bu sene de toplamaya devam ediyoruz ve bu konuda da çok iddialıyız. Bu sene inşallah büyük bir ihtimalle birinci olacağız. İkinci dönemde yine projelerimiz devam edecek. Atık yağ projemiz var. Onu devam ettireceğiz. İkinci dönem ona başlayacağız.
Biz her zaman söylüyoruz, müfredata bağlı kalmak gerekmiyor. Böyle sosyal projelerle birlikte Türkiye'nin sosyal yaralarına en azından çok küçük yaşlarda yani çok küçük yaşlarda parmak basmak iyi bir şey bizce. Tabii bu arkadaşlar yarın büyüyecek. Hepsi kariyer sahibi olacak. Bu yaşta eğitilmeleri, bu yaşta böyle bilinçli hareket ettirmeleri biz sivil toplum örgütleri olarak bize çok gurur veriyor.